Irak'ın ikinci büyük şehri Musul'u terör örgütü IŞİD'in elinden almak için başlatılan operasyonun ilk gününde planlanan takvimin önüne geçildiği açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Sözcüsü Peter Cook, Washington'da Musul harekatına ilişkin bilgileri basın mensuplarıyla paylaştı. IŞİD'in bölgede varlığını sürdürerek savaşıp savaşamayacağını görmeleri gerektiğini belirtilen Cook, operasyonun zaman alabileceğini kaydetti.
We are on the first day of what we assume will be a difficult campaign that could take some time. Early indications are that Iraqi forces have met their objectives so far, that they are ahead of schedule for this first day.
İlk veriler Iraklı güçlerin şu ana dek hedeflerine büyük ölçüde ulaştığı ve bu ilk gün için planlanan takvimin önüne geçtiği yönünde.
This is going according to the Iraqi plan, but again, it's early and we get slow here.
Bu Iraklıların planına göre işliyor fakat henüz erken. 2 yıldır IŞİD'in kontrolündeki Musul'u geri almak için önceki gece başlayan operasyonda 54 bin Iraklı askere uluslararası koalisyon güçleri havadan destek veriyor. Kürt Peşmerge kuvvetlerinin de katıldığı harekatın başından beri Musul'da 9 köy IŞİD'den temizlenmiş durumda.